Adam var. Var var içeride. Hadi.
Helal güzel demiş.
Oynayacağınız oyuna tüküreyim de ne diyeyim, başka ne diyeyim. Hayatın refleksini yedi o adam.
İniyor bir KT'de.
Bot musunuz lan?
KT2.
Oynuyorsunuz bak, elinizi kolunuzu tutuyor yatıyorsunuz, bak beni çıldırtmayın. Elinizi kolunuzu kırarım. Adam olun. Adam olun lan.
Şimdi sen fabrikanın üstüne çıksana Serhat ya. Bir bokluk olacak orada.
Hı?
Eşek gibi
Yat lan. Eksi. Ben bunları alırım ki.
İleri geliyor. Geliyor.
Gel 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 gel. Sonuncunuz da gelsin.
Onlar da bu geldi. Bu.
İyiymiş.
Yani.
İyiymiş. Hiç sıkılmadım ya. Hepsi aktı maşallah. Ne de attım?
Öldü. Gibi çıkıyorlar bak dedim ya sana Serhat'a. Öyleli delikanlısınız işte kaçacak kadar. Arkadaşlarını sattılar lan. Ben içeri gireceğim de.
Biliyorum.
Kapıyı sislesene aslında içeri. Oha be. Niye görünüyor oğlum? Ha? Oh. 12. Gel bebişim o yarıktan dışarı. Helal be.
Yattın lan.
Bir kişi daha geliyor.
Canı yok.
Ve
Geldim.
ben daha kurnaz olabilir mi?
Oğlum bak. Delilendirmeyin beni. 4 kişisiniz, ayağınızda yakala. Ayağınızı bacağınızı kırarım. Yattın lan. <laughs> Eğleniyorum ya ben bunlarla. Bunlar hiç zorlamıyor beni ya.
Kayaya iniyorum. Aha, yedim o.
Dön gel.
Hop bir iki. Ya.
Aa onda vurdum.
Hadi be.
Son bir be. Son bir be.
Tamam.
Bırakmadılar. Bırakmadılar. Bırakmadılar.
He, hemen bastılar.
İner inmez uçtu. Bak abi ölüm tekrarına bak. İner inmez uçtular bu arada.
Biri yemiş bak orada.
Abi pikleri görüyor musun pikleri?
Baba üç kişi yatıyor. Bak taşa, adam taşa sıkıyor yani can havliyle. Bak, o yattı, o yattı. Hepsi yattı bak. O da yattı, bu da yattı, şu da yattı.
Vuramamış ki bu beni hakkıyla.
Hepsi yere yatmış.
MG'nin mermi olayı olmasaydı ben bunları almıştım abi. Canaz. Bak. Bak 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 bak. Bu adamı tutamayacaksın ki sen. Hepsi mi öldü lan? Hepsi öldü.
Eksi yallah lobi kaydı.
Hasar almadı.
Aa,
Aa, hasar almıyor. Ha, çok şükür lan.
nasıl olmuyor be?
Gel kardeşlik be ya. Osman'ım nereye gidersin? Eksi yerim Safiye. <laughs>
Eksi yarım saat. <laughs>
Yat lan. <laughs>
Ya lan. Çok aç.
Gel gel. Bak mı kasıyorsun? Geçmiş olsun. Sen de mi rank kasıyorsun? Yat aşağı. Burada. Ölmedi.
Bunu kim vuruyor lan?
O.
Ne ara gördü de vuruyor ya?
Ateşimi gördü. Ateş izi var ya.
Niye ya lan?
Sı.
Yat aşağı.
Yatın lan. Çat çat. Jiro was here bro. O kelleniz bedeninize ağır gelmeye başlamış.
35
Kellenizi uçurmaya geldim. Hadi bak.
eski
Bak. Araba geldi lan.
Drone King mi? Aha. Oğlum nerede adam var lan?
Korkak herif. Korkak değil, geliyor bu. Pardon.
Ben uğraşayım arkadaşım. Biraz kessin. Ne yapıyorsun oğlum?
Yatın lan. Oğlum ben Jiro'yum lan.
Selamünaleyküm.
Nereden geldiğini anlamıyor.
-1 yedim.
Yırmık yırmık. Abilerini çağır yoksa seni öldürürüm. Aa gerçi ölmüşsün pardon. 1.
Bombayı da yedin. Helal. Derken bu tarafa mı? Oo helal.
1.
3 mü oldu bu?
Ne bu? Bir tane pusan var burada. Üst kat sesi almıştım.
Bot çaldı senin şeyi. Seninkinin birini bot çaldı.
Bak bak.
Bak bak bak.
<laughs>
Ya ya.
Oğlum yukarıda ses almasaydın beni mi vuracaktın lan sen? Çen beni mi vuracaksın Çen? <laughs> Kalk yerine yat lan. <laughs> Allah Allah bunlar mayoz bölümü yaptı.
Taş. Toz. Mitoz. <laughs> Mitoz o. Mitoz. Dur benim bize <laughs> şey yap.
21 mermi.
Beni telaşlandır. Alırsın. Hadi son bir adam.
Dur lan öl lan öl. Abi kaçmam lazım.
Dur arkanda. Arkanda kaç kaç.
Mermim yok, mermim yok.
Kaç kaç kaçman lazım.
M4.
Allah rahmet eylesin. Geçmiş olsun bitti o iş. Çam bak. Solunda. Adam üstünde.
Önümde.
Helal be.
Üstte bir tane.
Evet.
Yapıştır yavrum.
Havadaydı. Alamıyorum.
Yatın lan. Zero basıyor kardeş. Yeni gelmedik, geri geldik. Hadi bakayım. Eksiniz bol olsun inşallah.
Bir.
Yatın lan, yatın lan. İkisi de öldü. Patla. Oy ses kasmaya bak be.
Ne? Geldim oğlum, bekle lan. Oğlum heyecanlanma lan.
Yaptım da şey.
Ne oldu kardeş? Oğlum rank kasmaya bıraktıracağım lan size. Yatın lan, gidin lobiye bir daha girin. Bir daha denk düşmeyek. Eyvallah. Molotov geldi. Oğlum hepinize karşı dayanamıyorum, yeter. Abi yaptıklarına bak ya. Basacak inşallah. Çüş. Ne oldu lan? Ne seviyorsunuz lan atıp tutmayı ha? Tuttun mu? Geçmiş olsun. İyi olabilirsiniz ama. Bir jura asla. Güzel laf, yaz bir kenara. Benim burada daha fazla. Gel. İki dakika ta ta ta. Brrrs. Gel gel. Abi M200 DP yapmış. Yapma ya. Lan hepinizin içinden geçiyordum lan. Uzi'nin şarjörü zaman değilseydi ben bu adamı kapıdan sokmazdım.